Beklerim abi.
Polat'ın karnesi arkadaşlar. Şimdi Betül'ünkine gideceğiz. Geleceğim buraya.
Ne kadar terbiyesiz. Ne kadar terbiyesizler değil mi abi?
Yürüyor. Yürüyor.
Çok terbiyesizler. Polat aferin. Biz imam. Aferin Polat.
Dünyanın sonu geldi.
Aferin. Tebrik ederiz.
Polat. Arkadaşlar karneyi zaten e notlarını gördünüz.
Baba yorgun.
Şimdi buradaki notları göreceksiniz. Şimdi göstermiyorum.
Oğlum bu birinci dönem geç, geçme kalma yok.
Babayla zor yarışırlar. Babayla
Şimdi göstermiyorum. Polat'ın e, Betül'ün karnesini alacağız.
Dünyanın sonu geldi.
Polat.
Ortalama çok kötü Polat.
Enes karne nasıl?
Çok teşekkür abi.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Teşekkür abi.
Ortalaması çok kötü Polat.
Siz aynı sınıfta değilsiniz değil mi?
Yok.
Abi ben iki puan da kaybettim
Evet boş mu geçti?
Bir dakika bir dakika.
ya.
Ortalama kaç? Doğru söyle.
Ama ben ben üç, iki yaştan kaldım.
Hayır e-okul not ortalaması kaç?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum.
Benim 67.
Po- Polat'tan kötü mü iyi mi?
Benim 67.
Benim 83.
Ya, ya anlatıyor ya.
Benim 83.
Benim benim 67
83.
Bana bak Polat.
67.
Polat'tan iyi mi kötü mü?
Polat'tan iyi abi.
Polat'tan kötü.
Polat'tan kötü.
Tam göster, tam göster.
Oğlum ben hepsinden geçtim lan. At 67 aldım.
Polat buraya gel Polat.
Polat buraya gel Polat.
Bağırma.
Kameradan ayrılma.
Polat arkadaşlar.
O bu 40 almış.
Kaç?
40 aldı.
40 milyon yürü git oğlum.
Neden?
Abi ya yapıyorsa benden iyiyim abi.
Ama göstersin o zaman.
Ben, ben video göstermem.
Niye niye? Ay, bak cesaretin varsa göster. Bak adam gösteriyor kardeşini. Sen de göster cesaretin varsa. Gel hangisi daha iyi karşılaştıralım gel.
Kardeleni seviyorsan gösterirsin.
İkiniz, ikiniz de çalışmıyorsunuz abi. İkiniz de tembelsiniz.
Ya abi ama yok abi ya.
En çalışkan kim ben? Benim soyadım çalışır olduğu için ben çalışıyorum.
Oğlum siz de tembelsiniz, siz de tembelsiniz.
Lan kağıt nerede oğlum?
Ne oldu oğlum? Karnen nerede? Oo. Aleyküm selam. Bakayım. Gel. Dur bakayım ben. Gel buraya gel, buraya gel. Evet. Bana gösteriyor musun?
Ha video koyarsan gösteririm. Ya
Niye? Niye videoda göstereceğim? Videoda gel.
Beni.
Hayır, karneyi videoda göstereceğim.
Niye?
Olsun gel. Bir bakalım.
Abi dalga geçecekler ya.
Geçsinler oğlum ya. E, Polat'la Polat'ın en Polat'ın en notuyla hep geçmişler zaten.
Kardelen için. Kardelen için.
Ne olacak?
Kardelen için.
Tamam abi gelirim bir de.
Arkadaşlar gidiyoruz. Gösteriyor mu göstermiyor mu? Kapatacağım.
Şimdi değil mi? Gösteririm ben karneye.
Nerede göstereceğim? Bana ne ben baksam buradaki insanlar görsün.
Görmesinler.
Arkadaşlar şimdi Betül'ü okula bırakmaya gidiyoruz.
Görüşürüz.
Birazdan göstereceğim. Betül'ü de Betül'ün de karnesini alıp ikinizi karnesini göstereceğim birazdan. İzlesinler. Seni seven takipçilerin Polat Bey. Arkadaşlar sıra geldi Betül'ün karnesini almaya. Betül.
Hı.
Gidiyor muyuz?
Hava hani soğuk değil, soğuk değil.
Heyecanlı mısın?
Evet. Ama hava hiç soğuk değil.
Nasıl soğuk değil ya? Çok soğuk.
Nasıl donuyorsun baba sen?
Vallahi çok soğuk. Kar soğuk kar.
Hiç soğuk değil.
Kar mı soğuk?
Betül. Arkadaşlar Betül'ün karnı almasına bir saat var.
E kar yağmıyor ki.
Önce gidecekler resim çekilecekler. Ondan sonra da karnesini alacak.
Hayır hayır.
Sonra evde göstereceğiz.
Bir saat bekleyeceğiz orada.
Bakalım Betül'ün karnesi mi iyi, Polat'ın karnesi mi? Betül de çıkmak üzere birazdan. Onu bekliyorum. Betül'ü de alıp karnesini alıp eve gidiyoruz arkadaşlar. Sonra karneleri gösterme zamanı. Videodan ayrılmayın bekleyin arkadaşlar.
Sıfır yazıyor.
Arkadaşlar Betül de karnesini aldı. Karnesi burada.
Baba bir şey diyeceğim. Birinci dönem ikinci dönem niye sıfır yazıyor?
Ne sıfırı?
Herkes de herkes de sıfır yazıyor.
Şimdi bakacağız.
Bu, bu,
E arkadaşlar eve gidiyoruz. Şimdi Betül'ün karnesine bakacağız.
arkadaşlar bak ikinci sınıf ne alaka? Bok gibi sınıf. Gidiyorlar e, bir kafasına göre sallıyorlar ya şey karneleri.
Sen
Böyle biri ikinci dönem iki, biri iki baktım.
sen karnene baktın mı? He?
Baktım.
Güzel mi karnen? Ne yazıyor karnende?
Herkes de on yok yazma.
Bir şey yazmıyor mu?
Bir şeyler yazıyor.
Arkadaşlar birazdan eve gidiyoruz.
Bunda bu, bu defterin arkasında bir şeyler yazıyor.
Karneye bakıyoruz. Yoldayız. Polat da evde.
Onları okuyordum.
Tamam Polat da evde. Şimdi karneleri incelemeye gidiyoruz. Videodan ayrılmayın arkadaşlar.
Şimdi sevgili ailem.
Haydi bakalım. Önce Polat'ın karnesine bakıyoruz. Zaten ev okula bakmıştık. Sudenaz Hanım bir abla olarak sen artık okumuyorsun.
Bakın ben eleştiri yapmak istemiyorum kardeşime çünkü hep ev okul Yorumları okudum.
Yorumları okudun mu?
Diyorsunuz ki Sude sanki notları çok iyiymiş gibi gidiyor kardeşini eleştiriyor. Arkadaşlar benim de notlarım çok mükemmel. Ben de düşüş yaşadım ama ben kardeşimi sadece düzeltebileceğine inanmıyorum ben sadece. Moral ver, moral verin falan diyorsunuz.
Ben de sana inan, ben, ben de sana inanmıyorum.
İnanma yani ben, ben de okumak istemiyorum, o da okumak istemiyor. Siz de diyorsunuz ki hani okumak istemeyen insana niye zorla bir şey şey yaparsınız ki baskılarsınız?
Evet. Ka-
İnsan baskı üstünde kaldığında zaten yapmak istemez diye düşünüyorum.
evet. Karneyi aç bakalım.
O yüzden dikkatli bir şekilde yapacağım. Çünkü hep yorumlarda yazmışsınız Sude sen kendini çok övüyorsun.
Hayır.
Ben de kendimi kötüledim. Benim de tarihim berbattır. O yüzden yani çok bir şey demeyeceğim.
Evet. Arkadaşlar bakıyoruz. Abi gözükmüyor ki şey. Şuraya koysana masaya koysana bir.
Polat'ın karnesi niye öyle dağılmış? Onun karnesi niye öyle dağılmış?
Ne bileyim abi ya.
Bir dakika. Ha.
Arkadaşlar.
Aynen şimdi gör. Türkçe Türkçe 54 8 ortalaması.
İyi.
Matematik 34. Bak benim matematiğim de berbattı. Ben sadece Türkçem iyiydi benim.
34.
Türkçem o kadar mükemmel olmasa da iyiydi benim. Bak sosyal bilgilerim berbattı. O yüzden onunla aynıyız.
Beş beş.
Yabancı dilim iyiydi. O yüzden onunki 31. 31 1600.
Ben 112 aldım.
Ee, sonra din kültürü 40. Din kültürüm de benimki düşüktü. 40. Arada yüksekti arada düşüktü. Sonra görsel sanatlar. Arkadaşlar görsel sanatlarına bir insan nasıl 50 almaya başarabilir ki? 50 mi? Aynen 50. Çünkü görsel sanatlarda hocalar puan vermiyorlar.
Lan müzik 94.
Arkadaşlar 100 puanı yok. Benim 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 normalde bak bak arkadaşlar benim yabancı değil beden görsel sanatlar 100
Lan beden bile yüz değil.
İyice kaçın bütün abi.
oluyordu. Diğer derslerim 100 olmuyordu.
Abi nasıl olur ya beden bile yüz değil. Beden eğitimi 86 100 bile değil ya. Polat beden niye 86 söyler misin lütfen bak.
Bak hoca şey yaptı da göstereyim. Hoca bize şey yaptı. Ben çok iyi değilim. İşte bir tane voleybol topu işte şöyle yapıyorsun şöyle.
Evet.
Şöyle atıyorsun o yüzden onu yapamadığım için 85 verdi hoca.
Ama
Baba bu- anlatıyorum sana dinlemiyorsun.
ben sadece tek bir şey söylüyorum.
Ha?
Tek bir şey söylüyorum.
Ya çok kolay.
Değil mi? Yok şimdi.
Yıllardır okudum ben de okudum. Liseye kadar okudum.
Baba diyorum ki
Bir
Bak çok ya
o...
sürü öğrenci gördüm.
bak o benim
Baba.
Bak gerçekten bu zamana kadar Suudi'de olsun bu olsun.
alanım.
Bu zamana kadar hiç kimse bedenin düşük aldığını görmedim.
Baba sana anlatıyorum. Konuyu değiştiriyorsun bak.
Konuyu değiştirmiyorum yani. Beden ya beden beden nasıl yüz olmaz ya?
Baba anlatıyorum.
Teknoloji tasarım 50.
Tamam.
Seçmeli müzik 83.
Ya çok kolay.
Seçmeli matematik 33. Seçmeli ahlak 41.
Al içinden.
Arkadaşlar ama buraya ne yazmış? Mehmetciğim daha istekli ve düzenli çalışacağına başarılı olacağına inanıyorum.
Bir tane
Tatilde bol bol kitap okumanı dilerim.
Yok tamam hepsi olsun.
Var bir şey bilmiyorum. Çünkü ayağa kalk.
Ama arkadaşlar ya bize moral vermemizden gerçekten yarar olmayacak.
Bir ayağa kalk ya.
Çünkü biz kaç kez verdik yapabilirsin dedik. İnanıyoruz sana dedik. Odasına giriyor telefonla oynuyor. Öyle mi?
Bir gel bir gel bir gel.
Arkadaşlar bak siz diyorsunuz ki yazmışsınız nasıl ana babasınız bilmem ne. Biz elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
Arkadaşlar biz
Yapmadıktan sonra dövün mü öldüm.
ben zaten okulu tamamen bırakmadım. Ben diploma
Hayır bu sefer dövsen diyecekler ki çocuğu niye dövüyorsun? İyilikle davransan abi niye iyi davranıyorsun?
Arkadaşlar demişsiniz ki Sude gelecekte çok kötü hallere düşersin oku falan demişsin. Ben zaten bir senenin okulu, okulu bıraktım. Çünkü bu sene istemediğim bir okula gittim. İmam Hatip'e gittim. O yüzden eee, şeye gideceğim. MESEM'e gideceğim. Hem orada çalışıp hem de okula gitmeyi düşünüyorum.
Bedenle niye 85 aldığını söylüyorum.
İnşallah bakacağım. Sadece diploma için arkadaşlar. Başka bir nedeni yok. Meslek sahibi için de diploma için.
Bir kalksana.
Betül'ün de şunu şu cat diye bir şey vermişler arkadaşlar İngilizce. Sude'nin İngilizcesi çok iyi.
Aa İngilizce mi?
Bak nasıl okuyor bak arkadaşlar İngilizceyi nasıl okuyor bak bak oku.
Aa okuyayım mı?
Türkçesini de söyle ama.
Nerede?
Orada işte İngilizce.
Aa onlar.
Kötü gel düşünmemeci.
Teacher, good morning class, all students. Good morning ma- Mr. Kaya.
Abi yemin ediyorum ben arkadaşlar gerçekten ben bu karneyi anlamıyorum. Nasıl bir karne?
Ben de anlamadım.
Okula giden öğrenciler bana söyleyebilir mi?
Ya. Gelmiyor bak.
Arkadaşlar bak arkadaşlar bu, bunlar çok saçma.
Gelmiyor toz geliyor.
Bütün herkese niye sıfır?
Hayır o başka bir şey.
Yazıyor.
Hayır öğrencinin gelmediği gün sıfır. Oğlum s- okuduğu kitap sayısı 14.
Evet doğru.
Okul numarası 112. Öğrencinin gelmediği gün toplam sıfır diyorlar. Oğlum kaç gün okula gitmedi yere sıfır yazmışlar.
Aa bütün sıfır sıfır gitmiş.
Bak öğretmenin görüşü. Betül, Banu bu dönemde düzenli çalışmış ve sorumluluklarını yerine getirmiştir. Derslere katılımı ve öğretmene isteği sevim, sevindiricidir. Emek verdikçe daha da güzel sonuçlar elde edeceğine inanıyorum.
Aa. Derslere katılıyor musun sen?
Türkçe, dinleme amacına uygun seçim yapar, kurallarına uyar, görsellerde hareketler ve olayları öncesi sonrası e, doğru tahminlerde bulunur, metindeki olayları konuyu belirler.
Evet.
Yani metindeki olayları anlayabiliyor.
Yani
Anlama becerisi var.
Heh, okuma diyor, metin başlık ve görseldeki doğru tahminler yapar. Okurken noktalama ve kuralları dikkat eder. Metindeki karakter, olay ve bilgiler net bir şekilde açıklar. Konuyu doğru belirler.
İşte aynı şekilde görsel zekası da iyi.
Okuması güzel diyor. Konuşması da güzel diyor. Yazması
Biraz kötü.
konuşma Atatürk ve çocuk Türkçe. Her bence herkes de bu yazıyor ya.
Bakayım be. Zaten herkes de bu yazıyor da her her derste şey yapıyorlar işte hani onlar da puan veremiyorlar ya. Nasıl biri olduğunu yorum- yorumluyorlar burada.
He. Şimdi üçüncü sınıfta bu karne değişecek değil mi artık? Böyle olmayacak. Diğeri olacak.
Dördüncü sınıfta değişiyor diye biliyorum.
Üçe, üçte de mi böyle oluyor?
Galiba. Ama bizde böyle değildi. Bizde çok iyi falan vardı.
Evet çok iyi falan vardı arkadaşlar. Bu karne değişmiş. Gerçekten ben
Ama böyle olması daha
ben gidiyorum koşu yapıyorum.
bu karneyi anlamıyorum.
mantıklı olmuş arkadaşlar.
Salih ne diyorsun?
Aa, aa İngilizcesine bakıyorum.
Vallahi.
Betül'ün karnesi iyi. Ne diyorsun?
Bütüncesi
İyi mi?
Betül'ün karnesi iyi.
Aferin benim kızıma.
ee, konuşma sürecinin görsel ve işitsel materyallere etkin biçimde hazırlanır.
Betül karnesi iyi de Polat'tan hiç şey umudum yok yani yorumum yok.
Model ifadeleri doğru biçimde taklit eder.
Evet.
Kişisel yaşam temalı konularda anlar.
Betül'ün karnesi de böyle arkadaşlar. Şimdi çocukların düşüncelerini öğreniyorum.
Yani
Betül, şimdi sana soruyorum. Kaç gün tatil?
15.
15 tatilde neler yapacaksın? Neler yapmak istiyorsun?
Evet.
Önce onları söyle.
Hmm. Enes'in gelmemesi. Rahat rahat uyuma istiyorum.
Hayır onu karıştırma. Tatilde ne yapmak istersin? Neler yapacaksın?
Hmm.
Yapacaklarını söyle bir de neler yapmak isterdin?
Gideceğim ablamla Roblox oynayacağım. Arada sırada ablamın hesabına girmek isteyeceğim ablamdan.
Başka? Tamam bir gün bunu yaptın.
Hiçbir şey.
Başka?
ben tabii sana gidiyorum.
Kitap okuma isteği yok hiç.
Hayır. Tabletle oynayacağım yine.
Bu kadar. 15 gün boyunca tabletle mi oynayacaksın?
<laughs> evet.
Peki ne yapmak isterdin 15 saatte? Nerelere gitmek isterdin?
Yine park.
Evet.
Hmm, AVM, e, eğlence parkı, park, ım, başka,
Evet. Evet. Evet.
Toy Shop.
<laughs> shop
Tamam. Polat Bey.
Üçü
Oyun oynarım her gün.
Tamam.
Ee, dışarı e, Enes'lerle futbol oynamaya giderim.
ve play oynayacağım kesin.
Bu kadar.
Tamam.
Ben
Bu kadar.
Peki tatilde ne yapmak isterdin mesela?
oynamaya gidiyorum bye bye.
Hiçbir şey. Hep oyun oynamak.
E, Nereye gitmek isterdin?
Hep oyun oynayacak full.
Aa bak ne kadar mantıklı düşünüyorlar. Bekle bak.
Ali Muhammed Ali Ghost
Bak. Şimdi Enes tatilde ne yapmak istersin?
Sol musun?
Ben konuşmasam olmaz mı?
He?
Bak konuşmasam olmaz.
Niye dilin yok mu senin?
Var.
Niye Granny'de konuşuyordun? Abi ben konuşayım ben konuşayım diyordun Granny'de. Şimdi niye konuşmuyorsun?
Ne bileyim abi.
Hadi.
Hı.
Bak şimdi Sude'ye soruyorum. Bak akıllı bir kızın konuşması.
Yapabileceği aktivite.
Diyelim ki okuyorsun, tatildesin. Tatilini nasıl değerlendirirdin?
Tarifini nasıl değerlendiririm? Eğer istediğim bir yer varsa gitmek
Yani ders çalışmayı okumayı geç. 15 tatil senin hakkındır. Tatil demişler. Bence ders çalışmak saçma.
Telefonla oynarım, arkadaşlarımla vakit geçiririm.
Niye saçma var?
Eğer istersem, dilersem ailemle birlikte dışarı çıkarım veya AVM'ye giderim.
Niye?
Betül dediği gibi. O kadar.
Peki niye?
Fazla yapabileceğim bir isteğim yok.
Abicim hiç kimse dememiş.
Ders çalışmak niye saçma?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hiç kimse dememiş.
Arkadaşlar bunu izleyin.
Hiç kimse dememiş. Kar tatiline giderdim.
Ay.
Bungalova gitmek isterdim. Böyle.
Benim hevesim yok ki.
Ama neden yani?
Ama Kartepe'ye gitmek isterim.
Neden ders çalışmak saçma? Kaç!
Arkadaşlar kapat bir bungalova gitmeye hevesim yok. Çünkü orada normal bir ev olduğu için sadece bir havuzu var.
Yapma.
Kışın da havuz ne işe yarayacak? Kartepe'ye gitmek isterim ama.
Ama neden saçma biliyor musun? Sen mesela senin için demiyorum yani. Çalışkan bir öğrenci için o yıl sonuna kadar yani tatile kadar kız çalışmış, emek vermiş 15 saatinde e, tatil etmek, gezmek, rahatlamak onun hakkı.
Zaten bir şey diyeceğim. Elif Allah için derslerde full uyuyor. Tamam mı? Dersleri hiç dinlemiyor. Tatil ona ekstra bir şekilde tatil oldu. Bizim Elif.
Abi ben Polat'ın sınıfına gittim. Bir dedi ki bir 8 şeyde Büşra mıdır? Büşra e, çocuk o kız ne aldı? Ödül aldı bir şey ödülü. Sınıfın en iyisi, en başarılısı diye kızı tanıttılar.
La helal olsun.
Ben de isterdim.
42 beğeni almış.
Ben de isterdim oğlumun Polat birinci, Mehmet Polat birinci, Yedi Bağ'ın en çalışkan çocuğu. Futbol konusunda birinci. Hep sonuncu. Bu ya abicim bizim ismimiz birinci. Her yerde sonuncuyuz.
Bu, bak, bak var ya bunların sınıf 2, 7, bunların sınıfta
Kendim için de söylüyorum. Bak sana yemin ediyorum.
Sude birinci.
sonuncular. Sonuncu onlar.
Bak
Yok.
Özlem birinci, Polat birinci, Betül birinci, anne, Saliha birinci,
sana yemin ediyorum bak. Bak beni dinliyor musun? Bak beni dinliyor musun?
Evet hangi
Oscar birinci.
Betül. Bak Polat dinliyor musun? Bak yemin ediyorum benim babam da böyle okula gidiyordu.
Hocalar diyordu ki bunun neresi birinci? Hep sonuncu. Her yerde sonuncu. Derste sonuncu, sınıfta sonuncu. Futbolda sonuncu, bando kulübünde sonuncu. Yani benim babama yaptığımı şimdi çocuklarım bana yapıyor.
Abla şunu yapalım. Gel.
Biz normalde baba, biz normal ikinci olduk turnuvalarda.
Gel bunu yapalım.
Hoca bizi saymadı.
Gel hadi.
Saymadı. Normalde eks, eksik olduk 1 2 3 diye madalya alacaktık.
Hangisini yapak abla? Abla hangisini yapalım?
Burada vermediler bize madalya.
Abla. Abla.
İyi tamam o zaman takipçilerine söylemek istersin.
Bir şey çiz. Bir şey.
Söyle video biteceğim ama güzel düzgün bir şey söyle. Desene arkadaşlar ben yapamadım ben beceremedim. Siz benim gibi olmayın.
Ben yapamadım yani. Siz belki takdir almışsınız. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
Evet yorumlara yazın arkadaşlar.
Ee, tatilde mutluluklar Enes Aydemir.
Takdir teşekkür alalım.
Kardelen'de mutluluklar.
Enes sen söyle.
Ben ne söyleyeyim abi?
Ben arkadaşlar tatillerini keyifli yaşamalarını umuyorum.
Metin çorabına
Ve
Abone
bak.
derslerinde,
olmayın.
Ha, Betül çorabına bak.
derslerinde başarılar diliyorum.
Betül'ün çorabına bak.
Umarım siz daha ilerlere
Betül'ün çorabı.
Metin çorabın çikolata olmuş ya.
gelirsiniz. Benim okuma hevesim yok. Diploma için okuyacağım.
Bir de çikolata çiğnenmiş.
Siz daha ilerlere gelirsiniz umarım. Hedefinize ulaşırsınız.
Teşekkür
Bağcı da çekmiş
Çikolata değil bu.
Yorumları videoyu beğenmeyi ve like atmayı
Betül.
Bütün bağcı ne işmiş bu
unutmayın. Yorumlarda hangi belgeyi aldığınızı yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.